Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle insanların kendilerini olduklarından daha akıllı ve daha yetenekli olduklarına inandıkları bir tür bilişsel çelişki olan Dunning Kruger sendromundan bahsedeceğim. Kısa bir yayın olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi başlayalım. Düşük yetenekli insanlar kendi yetersizliklerini fark etmek için gerekli becerilere sahip değildir. Yani bir şeyi bilmiyorsanız onu bilmediğinizi fark etme yeteneğine de sahip değilsiniz. Dunning Kruger sendromunun temel mantığı budur arkadaşlar. Bu etki adını ilk tanımlayan David Dunning ve Justin Kruger isimli iki sosyal psikologdan almıştır. Belirli bir konuda iyi olmayan insanlar diğer insanların bu konuyla ilgili beceri ve yetkinlik seviyelerini düşük görme eğilimindedirler. Bu yüzden kendilerini hep diğerlerinden daha iyi, daha yetenekli ve daha bilgili olarak görürler. Dunning Kruger etkisini yaşayan bireyler beceri seviyelerini abartırlar. Diğer insanların gerçek beceri ve uzmanlığını tanımazlar ve kendi beceriksizliklerini ve hatalarını da fark etmezler. Bir adım geri atıp kendi davranışlarını, kendi yeteneklerini ve becerilerini dışarıdan gözlemlemezler. Aslında çoğu zaman bizler kendimizi kendi sınırlı ve son derece öznel bakış açımızla değerlendiririz. Aslında Dunning Kruger etkisi hepimizde vardır. Çünkü belirli bir konuda bilgi sahibi oldukça o konuyla ilgili cehalet alanımız her zaman var olmaya devam edecektir. Peki Dunning Kruger etkisi bende de var diyorsanız ne yapmanız gerekir? Elbette ki konu ile ilgili daha fazla bilgi edinmeye çalışmanız gerekir. Yeni bilgiler öğrendikçe de konuyla ilgili özgüveninizde kısa süreli bir düşüklük söz konusu olabilir. Özgüveniniz düşebilir ama uzun vadede özgüveniniz tekrar yükselecektir. Bu biraz daha mantıklı, biraz daha rasyonel bir özgüven olacaktır. Konuyla ilgili bilgi edindikçe Dunning Kruger etkisinden kurtulabiliriz. Tabii pratik yapmak da önemli ve aynı zamanda konuyla ilgili bilgilerimizi paylaştığımız kişilerin geri dönüşleri, onların yorumlarına da mutlaka dikkat etmeliyiz. Dunning Kruger etkisini yaşayan insanlar belirli bir konudaki bilgilerini abartmakla kalmazlar. Aynı zamanda bu konunun dışındaki pek çok konuyla da ilgili kendi yeteneklerini ve bilgilerini yine abartma eğilimindedirler. Günümüzde pek çok medya organında da görmekteyiz. Pek çok konuda pek çok yorum yapan kişiler için de çirkin de olsa belli kelimeler kullanılmaktadır. Arkadaşlar kısa bir yayın olacağını söylemiştim. Bu yayının da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar.